Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir altcoin analiz videosuyla birlikteyiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden analizimize başlayalım. İlk başta AVAX'la başlayacağım. Ee, demiştim ki AVAX'ta bizim bir yükselen trendimiz vardı. Şu şekilde gördüğünüz gibi yükselen trendimiz vardı. Bu trendi eğer biz kırarsak en alt bölge olan turuncu bölgemize, yani otuz üç seviyesine kadar bir sarkma görülebilir demiştim. Ve aynısı da oldu. Hatta demiştim ki yeşil bölge, yani otuz seviyeleri, otuz dolar seviyeleri bizim için güzel alım bölgeleri demiştim. Bu fitilde alabilen varsa ne mutlu ona. Çünkü çok güzel bir fitil. Yeşil bölgesi otuz dolar civarları, yani bu yeşil bölge çok güzel bir talep bölgesi. Buralardan gördüğünüz gibi alanlar kazanıyor. Çünkü çizdiğim kutuların hepsi hani milimetrik bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada benim kutumdan dönüyor. Burada benim kutumdan dönüyor. Burada mesela kutunun üst tarafından red yiyor. Hani hepsi çalışıyor yani. Şimdi AVAX'la ilgili şunları demek istiyorum. Hani eğer siz şu fitili yakalayamadıysanız, eğer bu fitil yakalanmadıysa, yani otuz dolara düşme fitili yakalanmadıysa şu an bir yüzde onluk zararı göze alarak, yüzde onluk zararı göze alarak ya da şu kısma stop koyarak, burası da yüzde kaç oluyor? Ee, şöyle kısa vade düşünenler için konuşuyorum. yüzde altılık bir stop. Hani, e, otuz iki dolar, otuz iki buçuk dolara stop koyarak siz de, e, şu an AVAX alabilirsiniz isterseniz. Yani bu seviyelerden alınabilir. Çünkü bayağı diplere düşmüş bir durumda. Hani AVAX'ın uzun vade hedefleri yüksek. Şu niye gitmedi? Sinir oldum. Heh, tamam. AVAX'ın uzun vade hedefleri yüksek. Hani AVAX ile ilgili şunları diyebilirim. Ee, ben bu bölgelerden giriş yaptım. Bu fitilde giriş yaptım. Bu bölgelerde de giriş yapılabilir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Eğer yükselen trend kırılırsa, yükselen trend kırılırsa ve bizim bu kutucuklarımızın hepsi kırılmış oluyor zaten. Yani otuz sekiz ve otuz beş dolar üzerindeki kutucuklarımızın hepsi kırılmış oluyor. Biz kısacası otuz sekiz dolar üzerinde bir dört saatlik kapanış görürsek, ama şu seviyeden önce, yani şu trendin şu seviyesinden önce, buralarda bir şu seviyeden önce şu kısımlarda bir e, trend üzeri kırılım yaparsak bizim ilk hedefimiz olan kırk iki dolar civarlarını bir deneyebilir. Eğer kırk iki dolar civarlarını denemezse otuz dokuz dolar civarlarını çok yüksek ihtimalle deneyebilir. AVAX'ın uzun vade hedefleri için de demiştim ki bizim kırk iki dolar üzerinde kapanış yapmamız lazım. Eğer biz kırk iki dolar üzerinde kapanış yaparsak kırk dört dolar, kırk yedi dolar ve elli dolar bizim hedeflerimiz. Şimdi ortalama bazda bakalım biraz da. Ortalama bazda da şunları demem lazım. Bir dakika.
Ortalama bazlı da e, bizim için önemli olan M A yirmi bir vardı. M A yirmi birin altına düşmüş gördüğünüz gibi. Ola ki biz bir trend kırılımında, zaten gördüğünüz gibi M A yirmi bir de trendimize çok yakın. Hatta trendimizin altına düşmüş bile. Ola ki biz e, bir trend kırılımında, şurada bir kırılımda M A yirmi birde o şöyle bir hareket sergilemiş olsa, M A ellide şöyle, bütün ortalamaların üzerine atıyoruz. Zaten bütün ortalamaların üzerine atıyor olmamız bizim için çok olumlu durumlar. Hani, e, şöyle şu hedeflerimizi verebilir. Ondan sonra AVAX'ın uzun vade hedeflerine geçeceğim. Kısa vade hedeflerini konuştum. Şimdi e, size önceki videomda Gann Fan'ından bahsetmiştim. Gann Fan'ı güzel bir e, indikatör. Bunu kullanabilirsiniz. E, hani biraz trend temelli e, kanallar çiziyor. Merkez, merkeziyetli kanallar. Şimdi e, şöyle önemli olan bu Gann Fan'ında şu kırmızı Gann Fan'ımız var ya, eğer biz bu kırmızı yükselen Gann Fan üzerinde bir günlük kapanış yaparsak zaten bizim e, dediğim gibi o kırmızı kutucuğumuzun seviyesiyle aynı seviyeye geliyor, kırk dolar seviyelerine. Eğer biz otuz dokuz kırk dolar üzerinde gün ve dört saat kapatırsak bizim ilk hedefimiz sarı Gann Fan'ı, yani burası da kırk üç dolar. Ondan sonraki uzun vade hedefimiz de altmış iki dolarlar civarı. Zaten AVAX'ın all time high bildiğiniz gibi altmış dolarlar civarı. Geri bir altmış dolar civarını test edebilir. Hani bizim için tek engel e, bu yükselen Gann Fan üzerinde bir gün kapatmamız lazım. Yani bunun seviyesi de şu an otuz altı dolar. Biz otuz altı dolar üzerinde bir gün kapatmamız lazım. Ondan sonra da önemli kritik bölge olan, sürekli satış yediği bölge olan kırk dört dolar civarı. Biz eğer kırk dört dolar civarı üzerinde de bir gün kapatırsak bizim için hedeflerimiz altmış üç dolarlar, altmış dolarlar hedefleri bizim için geçerli olabilir. Ondan sonra zaman kaybetmeden ikinci coin'imize geçelim. İkinci coin'imiz de Wanchain coin'i. Wanchain coin güzel bir coin, bayağıdır var olan bir coin ve hani uzun zamandır yatay seyirde ilerleyen bir coin gördüğünüz gibi. Wanchain ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Eğer biz e, Wanchain'de şu an şunu söylemem gerek. Gördüğünüz gibi all time high'ını yapmış ve oradan güzel bir düşüş sergilemiş. Bayağı bir yatay seyirde ilerlemiş. Ondan sonra geri ufak ufak tepki almaya başlamış. Şimdi Wanchain ile ilgili şunları yapabilirsiniz. Wanchain'de eğer biz e, şu an olduğu seviye, yani kısaca söylemem gerekirse iki nokta dört dolar üzerinde bir gün kapanışı görürsek bizim ilk hedefimiz üç nokta on iki dolar civarı oluyor. Uzun vade hedefimiz ise üç nokta on iki üzerinde bir gün kapanışı görürsek yeniden eski all time high'ını bir test etme ihtiyacı duyabilir. Onun hedefi de yüz dokuz dolar civarı. Şimdi bu seviyeden o seviyeye kadar yüzde üç yüz on sekiz bir kar bırakır eğer dediğimiz senaryolar gerçekleşirse. Fakat bunların gerçekleşmesi için ilk şu an e, iki nokta üç dolar üzerinde bir gün kapanışı yapması lazım. Ondan sonra kısa vade hedefi üç, üç nokta on iki olur. Ee, orada da size bırakacağı kar, şöyle hesaplamam gerekirse yüzde otuza yakın bir kar bırakabilir. Dediğimiz seviyenin üzerinde kapatırsa ve altına stop koyarak ilerlerseniz. Uzun vade hedefi de dediğim gibi dokuz dolar. Ee, değerlendirilebilir bir coin. dört saatlik bazda da bakalım kaçırdığımız bir şey var mı? Hayır, dört saatlik bazda da kaçırdığımız bir şey yok. Ortalama bazlı bakalım. Gördüğünüz gibi dört saatlikte de bütün ortalamanın üzerinde. Hani günlük bazda da bütün ortalamaların üzerindedir diye düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi günlük bazda da bütün ortalamaların üzerinde. Şimdi e, Gann Fan'ına bakalım. Gann Fan'ında neler diyor? Evet, gördüğünüz gibi Gann Fan'ında günlükte eğer biz ola ki bir mor, mor çizgi üzerinde bir kapanış görürsek Gann Fan'ında günlükte, yani biz iki nokta dört dolar üzerinde bir gün kapanışı görürsek bizim direktman hedeflerimiz üç nokta on iki dolar olabilir. Ola ki oranın üzerinde de bir gün kapanışı görürsek bizim hedeflerimiz dört nokta dokuz beş dolar civarları olabilir. Wanchain için kısa vadede. Uzun vadede de dediğimiz seviyeler üzerinde kapatırsa dokuz dolarlar geçerlidir bizim için. Hemen zaman kaybetmeden A D A Coin'e geçelim. A D A'da da demiştim ki eğer demiştim, biz demiştim bu yükselen trendimizi kırarsak demiştim, hemen stres olun, bu hemen stres olup bu kısımda satmayın demiştim. O illaki bir reteste gelecektir demiştim ve gördüğünüz gibi retestini gerçekleştiriyor şu an. A D A da bildiğiniz gibi çok güzel projeleri olan bir coin. Hani ilerisi çok açık açık olan bir coin. A D A'da şunları demek istiyorum. Hani A D A'da e, eğer biz ola ki bir e, trend üzeri kırılım görürsek burada. Zaten A D A all time high'ını yapmış bir coin ya. Hani biz ola ki bir trend üzeri kırılım görürsek burada trendin retest aşamasında bir alım yapabilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. E, trendin altına da yüzde üç veya dört stop koyarak ilerleyebilirsiniz ki eğer oradan sert düşerse geri, hani piyasanın durumu belli olmuyor çünkü. Çok ekstrem koşullar ol-, olmadığı sürece öyle sert düşüşler olmaz da. Hadi yine oldu diyelim. Eğer öyle bir düşüş olursa yüzde üç veya yüzde beş altına stop koyarak sizi olası yüksek zararlardan korur. Adada bunları demek istiyorum. Onun dışında biz trendi kıramadığımız sürece adada riskli bir durum devam ediyor. Hani şu bölge arasında akümüle olabilir. Yani sıfır, bir, bir buçuk dolar ile bir nokta dokuz dolarlar arasında biraz akümüle olabilir. Onun dışında şu an M A yirmi biri gelin M A yirmi birin üzerine çıkmış ortalama bazlı. Hani bu güzel bir hareket A D A için. Fakat bu bir retest usulünde çıkmış ortalamanın üzerine, bir direnç kırma gibi değil de retest usulünde. Bizim burada izleyeceğimiz strateji kısa vadede eğer, e, ola ki bir trend aşımı gelirse ve buradan retest, retestini yaparsa, retestten sonra tepki almaya başlarsa stop koyarak altına ilerleyebilirsiniz. A D A'da e, Gann Fan'ına bakmak istiyorum. Uzun vadede Gann Fan'ı e, şu şekilde, pardon günlükten mi bakacaktım?
Ha, günlükte bakalım. Şunları demek istiyorum. Ola ki biz eğer e, gördüğünüz gibi, hatta yakınlaştırayım. Yeşil e, tırtıklı bir çizgimiz var. Yani eğer biz günü bu şekilde bu yeşil tırtıklının üzerinde kapatırsak ve bu kesik yeşilin üzerinde kapatırsak, yani biz günü şöyle seviye vermem gerekirse bir nokta altmış dokuz ve bir nokta yetmiş dört üzerinde bir gün kapanışı görürsek biz ilk başta bir nokta yetmiş üçü deneyebiliriz. Ondan sonraki hedefimiz olan bir nokta doksanı deneyebiliriz. Zaten bir nokta doksana ulaşmış ve oradan e, güçlü bir şekilde satışını yemiş bir coin. Hani bir nokta doksan civarlarını geri test edebilir. Hani o yüzden adada dikkatli olmak lazım. E, çok sert düşüşler de gelebilir. Hani gösterdiğim o kutucukların hepsinde takip etmeniz gereken işte e, yeşil kutucuk altında kapanış yapmaması bütün coinlerde şu ana kadar verdiğim. Çünkü o, o yeşil kutucuğun altında kapanışlar bize her zaman sert düşüşler getirebilir. Bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak ve videoya like atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.